Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün genel diş hekimliğini ilgilendiren tedavi opsiyonları ve ağız bakım rutinleri üzerine bir takım bilgiler vereceğim sizlere.
Çok güzel. Konuğumuz diş hekimi Ferhat Buğra Topuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben Ferhat Buğra Topuz dediğiniz üzere yirmi altı yaşındayım. Yeditepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden mezunum. Ee, bu kimliğimin yanı sıra bir de Türkiye Basketbol Federasyonu'nda C lisansı yöneticiyim. Böyle kısa bir bilgi verebilirim sizlere.
Harika, çok tebrikler.
Teşekkürler.
Ee, böyle işinizin yanında hobi gibi bir sporla uğraşmanız ve aynı zamanda profesyonel olarak da devam etmeniz ayrıca çok güzel bir şey. Tebrik ederiz.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Öncelikle diş eksikliği veya kaybı oluştuğunda tedavi opsiyonları nelerdir?
Şöyle başlayalım. Ee, bir takım sebeplerden ötürü dişlerimizde bir kayıp veya eksiklik olabilir. Bunlar e, travmaya bağlı olabilir, bir kaza sonucu olabilir veya eksik ağız bakımlarından ötürü çürükler ve kemik rezorpsiyonları olabilir. Bundan dolayı bir takım dediğim gibi diş kayıpları olabilir. Birden fazla olabilir, bir tane olabilir. E, bu oluşabilecek diş kayıplarını bir takım tedavi opsiyonlarıyla tedavi edebiliyoruz. E, ama tabii ki hangi tedavi yaparsak yapalım mutlaka bizim e, medikal anamnez ve dental anamnez dediğimiz bir sürecimiz var.
Evet.
Burada hastalarımızın aktif olarak kullandığı bir ilaç var mı?
Evet.
Aktif olarak gördüğü bir tedavi var mı? Mesela örnek verecek olursak kemoterapi.
Evet.
Kontrol altına alınamayan bir sistemik hastalık var mı? Burada en önemli örneklerden bir tanesi de diyabet.
Tabii. Tabii.
Eğer bunlar bizim için bir sıkıntı teşkil etmiyorsa bir takım tedavi opsiyonlarını düşünmeye başlayabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi en yaygın olan e, implant tedavisi.
Evet.
E, günümüzde çok fazla talep edilen ve hekimler tarafından da sıklıkla uygulanabilen tedavi opsiyonlarından bir tanesi. Tabii bunun için belli başlı bir parametreler var. Hem intraoral ve ekstraoral, yani ağız içi bulgular ve ağız içi, ağız dışı bulgular olmak üzere bir takım değerlendirmeler yapıyoruz. Özellikle ağız içi bulgularda yumuşak doku ve sert doku analizleri yaptığımız zaman aktif bir lezyon, inflamasyon, iltihap gibi durumlar yoksa sert doku analizimize geçiyoruz. Burada sert doku analizi yaptığımız zaman iki boyutlu veya üç boyutlu değerlendirmelerimiz var. Radyografilerimiz var. Bilgisayarlı tomografi kullanabiliyoruz. Bunu niçin kullanıyoruz? İlgili bölgede yeteri kadar kemik miktarı var mı yok mu bunu ölçüyoruz. Eğer yeteri kadar kemik miktarı varsa implant tedavisini uygulayabiliyoruz. Tabii ki burada ekonomik sebepler de etkili. Kötü alışkanlıklar mesela çok etkili. Eğer implanttan sonra hastamız sigara kullanmaya devam ediyorsa periimplantitis diye bir hastalığa yak- yakalanabiliyor.
Evet. Maalesef.
E, bu da implant çevresinde bir iltihaba sebep oluyor. E, eğer hastamız bu gibi opsiyonları değerlendirebilecek kıstasta değilse daha geleneksel tedavi yöntemlerini kullanıyoruz. Mesela porselen kaplamalar, zirkon kaplamalar. E, bunlar böyle kemik miktarına bağlı olmayan tedavi opsiyonlarından bir tanesi ama tabii ki ilgili bölgede yine yumuşak doku ve sert doku analizleri yapılıyor.
Şöyle bir dezavantajı var porselen kaplamaların. sekiz on yılda bir değişmesi söz konusu bunların. Çünkü zamanla diş eti uyumunu kaybedebiliyor bu tip restorasyonlar. Ama implant tedavileri e, evladiyelik diyebilirim. Tabii ki tek e, tedavi opsiyonlarımız implant ve porselen kaplamalar mı? Tabii ki hayır. Hareketli bölümlü protezler ve tamamen dişsiz hastalar varsa da burada total protezler düşünülebiliyor. Ama bunlar ekonomik olsa da biraz daha hastaların tercih etmeyeceği tedavi tipleri. İşte kancalı protez deniyor, takıp çıkarmak çok zor deniyor. O yüzden genelde implant tedavileri ve porselen kaplamalar daha sıklıkla diş eksikliğini kapatabilecek tedavi opsiyonları diyebilirim.
Evet, her şeyin bir artık çaresi var günümüzde, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Teknoloji gelişti, güzel hizmetler sunuluyor. Peki diş beyazlatma prosedürü hakkında bilgi verir misiniz?
Bu da çok popüler bir tedavi opsiyonu.
Hı hı.
Ee, öncelikle bir tanımla başlamak istiyorum ben. Diş beyazlatma nedir? Diş beyazlatma şöyle bir durum.
Evet.
Dişlerimizin yüzeyinde oluşabilecek, yani mine dediğimiz kısımda oluşabilecek e, renkli, inorganik ve organik maddelerin beyazlatma jelleriyle uzaklaştırılması işlemi, beyazlatma işlemi. Şimdi takdir edersiniz ki sizler de spikersiniz. E, pek çok meslek dalında ve spikerlikte özellikle güzel bir gülüşe sahip olmak hem estetik olarak çok önemli hem de insanın özgüvenini, sorumluluk alma isteğini ziyadesiyle arttıran bir durum.
Tabii. Evet, Hollywood smile değil mi deniyor?
Kesinlikle, evet, kesinlikle, kesinlikle.
<chuckles>
Böyle bir durumda hastalarımız bize bu durumla ilgili başvurabiliyorlar. Ben daha beyaz dişlere sahip olmak istiyorum. Ee, varsa daha açık renkte bir dişe sahip olmak istiyorum. Yani çok sarı bir dişe sahip olmasa bile ben daha açık bir renge sahip olmak istiyorum deyip bize başvurabiliyorlar. Ee, tabii ki bunun belli başlı prosedürleri var. Ve nedir mesela iç renklenme ve dış renklenme olarak bir takım bizim diskolorasyon, yani renklenme çeşitlerimiz var. Ee, İç renklenme örnek verecek olursak mesela kanal tedavisi yaptırmış olabilirsiniz ama hekiminiz uygun prosedürleri uygulamamışsa bir renklenme söz konusu olabilir. Ama dış renklenmede e, çay, kahve, e, şarap, salçalı yemekler, dediğiniz gibi böyle diskolorasyona sebep olacak e, gıdaların çok fazla tüketimi dış renklenmeye sebep olabiliyor.
Tabii, etkileniyor.
Burada iki tip tedaviden bahsedebiliriz. Bir home bleaching dediğimiz ev tipi beyazlatma, bir de office bleaching dediğimiz ofis tipi beyazlatmadan bahsedebiliriz. E, home bleaching dediğimizde, yani ev tipi beyazlatmada şöyle bir prosedürümüz var.
Evet.
Hastamızın ağzından aljinat dediğimiz bir maddeyle ölçü alıyoruz. Bunu teknisyenimize gönderiyoruz. Teknisyenimiz de bize hastanın bireysel olarak kullanabileceği bir plak veriyor. Bu plak bize ulaştığı zaman hasta başında bu plağın uyumuna bakıyoruz. Belli başlı düzeltmeler yapıyoruz. Ve hastamızı e, bu plak ve beyazlatma jelleriyle evine uğurluyoruz. Ve direktifler veriyoruz. Diyoruz ki e, bu plağı e, günde dört ila sekiz saat boyunca kullanmanız gerekecek. Ama nasıl kullanacaksınız? Beyazlatma jellerini bu plağa süreceksiniz. dört ila sekiz saat boyunca bu plak ağzınızda kalacak.
E, süreç olarak da yaklaşık beş ila yedi günden bahsedebiliriz. beş ila yedi gün boyunca mutlaka ve mutlaka e, dört ila sekiz saat boyunca bu plak ağızda kalması gerekiyor. E, office bleaching dediğimiz daha profesyonel, daha hekimin direkt olarak müdahale edebileceği bir e, beyazlatma prosedürü.
Evet.
Tabii şundan da bahsetmek istiyorum. Aslında ofis tipi yapsak da, home tipi yapsak da bizim şunu yapmamız gerekiyor hekimler olarak.
Evet.
Gün ışığında, bakın şey demiyorum, e, bu e, diş hekimliği koltuğundaki ışıktan bahsetmiyorum.
Tabii.
Gün ışığında hastanın mevcut diş rengi ve sahip olmak istediği diş rengi belirlenmesi gerekiyor.
Tabii.
Ondan sonra bu beyazlatma işlemleri yapılması gerekiyor. Ofis tipinde açıklayacak olursak bir ayraçla dudak ve yanaklar ekarte ediliyor. E, devamında e, gingival bariyerler dediğimiz diş eti bariyerleri oluşturuluyor. Niçin yapılıyor bu diş eti bariyerleri? E, hastanın ilgili dişleri tükürükten ve diş eti oluğu sıvısından uzaklaştırılması gerekiyor. Yani bir nevi izolasyon sağlıyoruz. Devamında bu izolasyonu sağladığımız zaman beyazlatma jellerini ilgili dişlere uyguluyoruz. Bu jellerin beyazlatmayı sağlaması için de bir polimerizasyon olması gerekiyor. Bunu da bir e, ışıkla, ışık yardımıyla, özel bir ışıkla yapıyoruz bunu. Bu bir tur olarak kabul ediliyor. Bu turu iki ya da üç sekans boyunca da e, uygulamamız gerekiyor. üç ya da dört ton daha açabiliyoruz. Daha profesyonel bir beyazlatma tipi oluyor. Bu beyazlatmadan sonra ilk yirmi dört saat çok önemli. Çünkü ilk yirmi dört saatten sonra asıl bir sonucu elde edebiliyoruz. Ve bu ilk yirmi dört saatte de çay, kahve, salçalı yemekler, yani bu diskolorasyona sebep olacak faktörleri minimuma indirgememiz gerekiyor. Hatta mümkünse bu ürünleri pek tüketmememiz gerekiyor. Bu yirmi dört saat boyunca.
Çok önemli. Tabii, kesinlikle. Bir de dişsıkma problemleri var.
Hı hı.
Eee, bu neden olur, tedavisi nedir? Biraz anlatır mısınız? Çok gündemde olan bir konu.
Ee, yani bireysel bir örnek verecek olursak ben de bu durumdan çok muzdarip bir insandım. Ee, bu aslında sebebi tam olarak belli olan bir e, hastalık değil. Yani bizim dişsıkma hastalığımız, yani bruksizm dediğimiz olay dişlerin birbirine sürttüğü, hastaların dişlerini gıcırdattığı bir süreç oluyor. Tam olarak etkeni şudur diyemiyoruz ama şu olabilir diyebiliyoruz. Mesela stres, öfke, hayal kırıklığı, gerginlik gibi duygu durumları bu durumları çok tetikliyor. Sadece duygu durumları mı? Tabii ki de hayır. Parkinson, demans hastalığı, dikkat eksikliği gibi sistemik hastalıklar da bu bruksizmi ciddi oranda tetikleyebiliyor. Öncelikle biz tabii ki tedavi opsiyonları var ama tedavi opsiyonlarını uygulamadan önce biz hastaları belli bir teste tabi tutuyoruz. Belli bir hormon testi istiyoruz onlardan. Niçin? Hangi faktörler acaba bu bruksizmi etkiliyor? Öncelikle bunu öğrenmemiz gerekiyor.
Bu faktörleri uzaklaştıramazsak hangi tedavi opsiyonunu uygularsak uygulayalım belli bir netice elde etmeyebiliriz. Yani sadece diş hekimine bağlı bir tedavi opsiyonu yok bruksizmde. Ee, diğer tıbbi dallarla da koopere bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Burada belli başlı belirtiler de var. Hasta nasıl anlayabilir aslında dişlerini sıktığını? Yine ekstra oral olarak, yani ağız dışı olarak ve intraoral olarak, ağız içi olarak belli başlı bulgular var. Baş, boyun ve şakak bölgesinde ciddi bir şekilde ağrılar varsa, e, köpek dişiniz, yani ağzınızdaki en sivri dişiniz artık sivriliğini kaybetmişse, dişleriniz adeta bir yontulmuş görüntüsü veriyorsa, uykunuzda çevrenizdeki insanları rahatsız edecek kadar dişlerinizi gıcırdatıyorsanız mutlaka önce bir diş hekiminize ve diş hekiminizin yönlendirdiği bir takım tıbbi dallara gözükmeniz gerekiyor.
Evet.
İki tip tedaviden bahsedebiliriz. Bunlardan geleneksel tedavi tipi e, gece plağı. Gece plağında yine diş beyazlatmada olduğu gibi hastamızın ağzından aljinat dediğimiz bir maddeyle ölçü alıyoruz. Bu ölçü yine teknisyene gidiyor. Teknisyenimiz e, yine bireysel olarak bir plak hazırlıyor. Ama bu plağı hastamızın her gün boyunca gece yatmadan önce takması gerekiyor. Yani hastamızla bir kooperasyon olması gerekiyor. Koopere bir şekilde tedaviyi ilerlememiz, ilerletmemiz gerekiyor. Bazı hastalarımız bunu istemiyor. Ya ben her gün gece plağı takmak istemiyorum. Her gün bununla uğraşmak istemiyorum. Ee, bununla uğraşmak istiyorum demiyorlar. Ee, bir takım e, farklı opsiyonlarımız da var. En yaygın olanlarından bir tanesi botoks uygulaması, yani botulinum toksin enjeksiyonu. Ee, çiğnememizi etkileyen majör kaslarımız yanaklarda, şakaklarda, bir de eklem içerisinde var. Eklem içerisinde iğne enjeksiyonumuz çok kolay olmuyor ama yanak bölgemiz, yani maseter kasımıza ve temporalis kasımıza bir takım enjeksiyonlar yaparak olması gerekenden daha fazla çalışan bu çiğneme kaslarının normal rutine gelmesini sağlıyoruz. Yani burada botoks uygulamasında da, gece plağı uygulamasında da fazla çalışan kasları doğru bir rutine itmiş oluyoruz.
Evet. Evet. Peki son olarak ağız bakımı nasıl olmalı? Hangi araç gereçleri kullanmalıyız sağlıklı bir ağız yapısına sahip olmak için?
Şimdi sizlere belli başlı tedavi opsiyonlarından bahsettim.
Hı hı.
İmplant uygulamasından bahsettim, porselen kaplamalardan bahsettim. Bahsetmediğim mesela kanal tedavileri, dolgu, detartraj, ortodontik tedaviler. Hangi tip tedavi yaparsak yapalım yolun sonu tek bir yere çıkıyor. Hastamızın bir oral hijyen farkındalığına sahip olması ve uygun bir rutine sahip olması.
Evet. Evet.
Genelde insanlar bunu sadece diş fırçalamaktan ibaret zannediyor. Diş fırçalamak sadece bizim diş yüzeyindeki yemek artıklarını ve bir takım e, mikroorganizmaları uzaklaştırmamızı sağlıyor. Ve bunu da aslında yapmayı çok lüks olarak gören bir toplumumuz da var, yani belli oranda. Mutlaka ve mutlaka günde iki defa dişlerimizi fırçalamalıyız. İster manuel fırçalar, ister şarj edilebilir fırçalar. Hangisi o sizin kooperasyonunuza ve isteğinize kalmış durumda. Ha, ben bir hekim olarak tabii ki şarjlı fırçayı kullanmanızı daha çok tavsiye ederim. Çünkü Ee, bazı noktalarda şarjlı fırçaların daha etkin bir temizlik yaptığı hem bilimsel çalışmalarla hem de hocalarımızın bize söylediği direktiflerle kanıtlanmış durumda.
Evet. Peki diş eti, eee, problemi olan da şarjlıları kullanabilir mi?
Buyurun.
Yani yoksa daha biraz dikkatli mi olması lazım?
Şimdi şöyle, tabii ki şarjlı fırçalar her durumda kullanılabilir mi? Tabii ki hayır. Aktif bir şekilde diş eti tedavisi gören hastalarımız varsa ve diş etiyle alakalı bir e, durumdan muzdaripse hekimine danışarak bunu alabilir.
Evet.
Hekimine danışmadan kendi kafasına göre e, bir e, opsiyonu tercih etmesin.
Evet.
Ama sağlıklı bir diş etine sahipse mutlaka ve mutlaka, yani benim tavsiyem üzerine söylüyorum bunu, şarjlı fırça kullanması daha etkili bir temizliği sağlayacaktır. Dediğim gibi ister e, şarjlı fırça, isterse manuel fırça hiç fark etmez. Mutlaka günde iki defa en az dişlerimizi fırçalamalıyız. Bu yetiyor mu? Kesinlikle yetmiyor. Söylediğim üzere sadece yüzeysel bir temizlik yapıyoruz.
Evet.
Burada en önemli noktalardan bir tanesi dişlerin arasında kalan bölgeleri de etkin bir şekilde temizlemek.
Evet.
Diş fırçalarımızı kullandığımız zaman maalesef bu bölgelerde etkili bir temizlik yapamıyoruz. Burada bir takım araç gereçler kullanmamız gerekiyor. Bunlardan bir tanesi diş ipi. Marketlerde, eczanelerde veya belli başlı satış bölgelerinde mutlaka temin edebileceğiniz ürünlerden bir tanesi diş ipi. Saplı olarak kullanabilen ürünler de satılıyor. Veya parmaklarınıza dolayacağınız şekilde satılan diş ipleri de satılıyor. Mutlaka ve mutlaka burada diş ipini kullandığınız zaman arayüzdeki bu yemek artıklarını, mikroorganizmaları, dental plakları güzel bir şekilde uzaklaştırabilirsiniz. Bir de arayüz fırçası dediğimiz olaylar var.
Evet.
Bu arayüz fırçasının e, pembeden siyah kadar bir renk skalası var. Bu tabii ki bizim istediğimiz rengi seçti, seçeceğimiz anlamıza gelmiyor. Burada e, diş hekimimiz hangi renkte arayüz fırçası kullanacağız o karar verecek. E, diş etinin durumuna göre e, herhangi bir inflamasyon var mı, iltihap var mı veya bir diş etinde sıkıntı var mı? Bu duruma göre hangi renk skalasında kullanacağız? Bunu bize hekimimiz söylüyor. Bu da aynı arayüz fırçası, e, yani pardon diş ipinde olduğu gibi arayüz fırçaları da dişlerin arasında kalan bölgelerdeki dental plakları, yemek artıklarını, e, mikroorganizmaları uzaklaştırmamıza vesile olacak araç gereçlerden bir tanesi.
Çok Kesinlikle, evet.
Mutlaka kullanmamız gerekiyor bunları rutin bir şekilde.
Bugünkü konuğumuz diş hekimi Ferhat Buğra Topuz'du. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni konuk aldığınız için.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.